Evet, hep beraber nereye doğru gidiyoruz?
Sarı incir.
Sarı İncir'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bir,
Neden sarıncır abi?
Mevki sarı incir olduğu için.
İncir
evet, mevkinin adı Sarı
Mevki, e,
almaya gideyim.
İncir.
mahalle or şey yani isim orası.
Bir zamanlar incir varmış demek ki burada. Doğru mu?
Aynen. Hem de sarı incir.
Şimdi sarı incir varmış.
Hmm, sarı incir buradan başlıyor ta öbür yola kadar mevki sarı incir.
Oh ne güzel. Evet, bir tarafta demir yolu, bir tarafta biz yolculuk yapıyoruz. Sarı İncir'de ne kesimini çekeceğiz efendim?
Washington. Washington. Portakal.
Washington.
Evet.
Niye Washington'a Washington demişler biliyor musun abi?
Allah herhalde parası olduğu için.
Parası olduğu için. <laughs> Washington değerli bir ürün mü oluyor?
Tabii. Portakal türü.
E, portakal türünde en değerli ürün hangisi? Washington mu?
Şu anda W Morkot.
W Morkot.
Evet.
Bu portakal mı mandalina mı?
Mandalina.
Mandalina.
Washington'da da ve portakal türünde de sadece portakal şu anda.
W Morkot'un değerli olması geç çıkmasından dolayı mı? Yani ihracattan dolayı.
İhracat.
Ha. Çekirdekli bir ürün.
Çekirdekli, dayanıklı. Yola dayanıklı.
Yola dayanıyor. O zaman kabuğu kalın mı oluyor?
Aha, kalın, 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 kalın kabuk.
Evet. Mert kardeşim, ne zamandan beri çekim yapıyorsunuz?
Uzun bir süredir yapıyoruz.
Öyle mi?
Evet efendim.
Tamam, yani şeyden bahsediyorum. Bu fabrikanın çekimlerinden bahsediyorum.
Fabrikanın çekimlerini bu hafta başladık.
Bu hafta başladınız.
Aynen.
Ne güzel. Peki şimdi çam ağaçlarının arasından geçiyoruz. Tabii ben şu an kamerayı çeviremiyorum ama çam ağaçları arasından geçiyoruz. Nereye doğru gidiyoruz?
Bahçeye doğru geldik.
Bahçeye e, Washington portakallarının kesimini çekeceğiz. İşçiler çalışıyor orada değil mi abi?
Şu an çalışıyor zaten.
Sen nerelisin abi?
Ben Diyarbakırlıyım.
Diyarbakır. Diyarbakır neresinden?
Lice.
Lice. Lice'de diğer şey portakal yok herhalde değil mi?
Yok.
Ne var Lice'de? Neyi meşhur Lice'nin?
Lice. Lice'nin <laughs> demesem daha iyi.
<laughs> Tamam o zaman. Peki abi. <laughs> Peki abi, saygılar. Evet, biz şimdi cevizle bademi meşhur.
Cevizle bademi meşhur şu anda.
Tamam peki.
Hmm.
Peki şey, memleketten getirtiyor musun cevizle badem?
Evet, tabii.
E hani bize abi yok mu bize bir şeyler?
Abi, kışın ortasında geldim biraz ya, ilkbahara doğru gel.
Ne zaman ne zaman ne zaman gelelim abi?
Ha.
Ta
Abi biz on iki ay boyunca buradayız. Sen rahat ol.
Abo, onu keşke demeseydik.
on iki ay sen sen uygun sen uygun bir zaman ayarla abi ona.
<laughs>
Tamam.
Tamam, tamam.
Tamam peki. Bize tarih ver gelelim abi. <laughs>
Tamam. Nasılsa bol bol görüşeceğiz.
Evet, inşallah tamam.
<laughs>
Evet, geldik.
Bura, bu kapı patronların kapısı.
Kamyonun üstünde insanlar var. Şurada bir miktar portakal gördüm. Evet, Washington portakalı koparmaya başlamışlar. Yani kesmeye başlamışlar. Şimdi biz de gidip bunu kontrol edeceğiz. Ve çekimlerini yapacağız. Evet. Berk beni çekiyor. Ben de Berk'i çekiyorum. Vay kardeşim benim.
Bura, bu kapı patronların kapısı. <laughs> Direç dediğimi yaptın mı? Tövbe. Direç, gebertirim sizi. Tamam. Demesem iyi olur ha. Esrarı meşhur. Sen desem esrarı meşhur.
Hoş geldin Mahmut abi.
Sigara, sigara içen var mı?
Hoş bulduk. Kardeşim benim.
Ha, Lice'nin neyi meşhur diyordunuz ya.
Ne abi?
Abi esrarı meşhur. Yalnız montajla kesmeyin. <laughs>
<laughs>
De, de bana para vermiş demiş beni ben
Evet.
Her türlü iftira mevcut.
Abi biz kameranın arkasındayız. Sıkıntı değil. <laughs>
<laughs> Evet. Hazırlıklarımız devam ediyor. Değerli Berk kardeşim Ronin'ini kuruyor. Cengiz hazır. Abilerimiz de hazır. Liceli abimiz hazır. İsim neydi abi?
Şiar.
Şiar abi. Abimizin ismi
Ne demek abi
Hem
neydi?
şiar?
Emin.
uyanık.
Emin abi de hazır. Evet. Az sonra profesyonel çekimlerimizi yapacağız ama şimdi hazırlıklarımız sunuyor.
Şiar ne demek abi?
Uykudan uyandırmak, uyanık.
Uykudan uyandırma.
Uykudan uyan. Nasıl söyle okunuyor?
Şiarkın.
Şiarkın.
He, uyandırın.
Uyan.
Şiar.
Şiar.
Uyanık.
Uyanık.
He, Farsça'da da lider.
Ha, şiar e, e, Farsça'da lider.
Farsça'da lider.
Vay maşallah. Vay vay vay.
Nasıl gidiyor çekim Mahmut abi?
İş çekim güzel. Aa merhaba. Çekim güzel. Vallahi bahçe çayı da içiyoruz. Çayımızı abimiz demledi. İsim neydi abi?
Necdet.
Necdet abi çayımızı demledi.
Abi lafını balla keseceğim de de çay bardağı elli milyon ha, onu unutmayalım.
Lakabı, lakabı yetim.
elli milyon mu?
He, arada kaynamasın.
Nasıl peşin mi öderiz taksite mi?
Peşin abi peşin. Yok abi peşin.
Ta Urfa'nın böyle değişik bir manevi havası var. Ama kazancı Bedih dediğin zaman duracaksın abi. Bak Kazancı Bedih. Aynı şekilde Elazığ taraflarında da şey var. Yani o kültürün benzeri var.
Doğru.
Anlatabiliyor muyum? O Harput ve benzeri bölgelerde.
Geç lazım.
Çok misafirperver insanlara var Urfa'nın.
Urfa öyle abi.
Urfa öyle.
Urfa, Urfa yani kaliteli bir yer.
Misafirperver.
Mardin de öyle abi ya.
Sadece araba kullanıyorsun.
Mardin de öyle.
<laughs>
Mardin de öyle.
Korkma la.
Ha?
Şş.
Aynen.
Abi çok Arap.
Korkma oğlum.
Ha.
Mardin de öyle. Yani aslında doğu kesiminde genelde öyle.
Doğu'nun genel öyle.
Aynen.
Biz kamyoncuyuz, gübre götürürüz çiftliklere falan. Adam ya o sana verir. Hindi kesmeden yemek yedirmeden seni salmaz ya.
Ha.
Hmm.
Gübreyi boşalttık diyelim.
Ha.
Salmaz, mümkün değil.
Abi ben Muş'ta bir kaburga yedim. Pişmiş kaburgayı şey yapıyorlar, asıyorlar.
Salih'e dedim ona Yusuf Sökmen de Zeki yazsın ya.
Abi böyle bir şey yok ya.
He, sadece Zeki yazsın.
Ne yapıyoruz Mahmut abi?
Çok var mı?
Ne yapalım? Çekim yaptık. Çayımızı içtik, artık yavaş yavaş çıkacağız.
Çay içe bitsin. Ya sen niye çayla arana gidiyorsun?
He?
Yok abi, çay, çayla aram yok.
Yani bizde
elli,
Bu kaç
öyle bir
Yok çay.
elli milyonu tuttu.
biz Mustafa
bu kaçak çay mı abi?
Ee,
Nere çayı bu?
Cengiz nasıldı çay?
giden kamyoncu arkadaştan aldık. Bende Türk çayı vardı.
Vallahi çektik ara verdik.
Evet.
Bunlar da
Giden kamyon.
şey İran İran.
Türk çayını fazla içmez.
He.
İran çayı ha?
Hmm.
Ya çayda bize bir şey arama yani o virüs.
He, internette.
Yok yok ondan değil. Ben çay sevmem abi.
Yok yok, kaçak mı yerli mi onu sordum.
Kaçak.
O onu sormadım.
Kaçak kaçak.
İçinde çok az bir şey Türk çayı var.
Evet.
Karıştırıyorlar.
Ben attım.
Hmm.
Bak o kaçak verdi.
O da Türk olduğu için karıştırıyor.
Bak sana bir çay tavsiye edeyim.
<laughs>
Şirketin sitesinde alırız.
Doğadan gizli bahçe var. Kırmızı. Al. A yüz birde güzel bir
Nerede?
Adem ne yaptı?
çay.
Orada doldurur mu?
Neydi dedi?
Doğadan gizli bahçe.
Gizli bahçe.
Ben bütün çevremi ona o çaya geçirdim.
Doldurmuyor yani.
Doğa, doğuş çay.
Doğadan gizli bahçe abi.
Doğadan markası yani.
Var mı çay abi?
Çok alıyor mu boşu?
Var çay.
Var abi, içerim ben. Ben çaycıyım abi. Vay.
Ha.
Kaçıncı çay Mahmut abi?
üç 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 ben sayıyorum abi.
Tahmin et.
Ver kardeşim, nasıl geçti çekim?
Abi güzel geçti, elinize sağlık.
Öyle mi?
Sence nasıl geçti çekim?
Bence gayet güzel geldi.
Nasıl oldu bu iş?
Ne diyecektim? Valla şimdi ben yapmayayım. Bu sen çek, şey yap, bitiriş çekelim o zaman. Hı. Muhteşem bir manzara var dışarıda. Ormanda. Sanırım şu anda iki üç derece bir şey değil mi? Ama Bele'nin, yani bizim hissettiğimiz eksi, çünkü Bele'nin e, kar soğuğu vuruyor şu anda üstümüze.
Sanırım. Bizim hissettiğimiz ama eksi.
Şimdi paket servis yapacağız biliyorsunuz pandemi dolayısıyla Masada oturarak yemek yasak. Biz de paket servis yapıp yolda yiyeceğiz ve bu muhteşem manzarayı iliklerimize kadar çekip programımızı burada bitireceğiz. Bir çekim arası mı diyoruz?
Evet, çekim arası.
Çekim arası programımızın da böylece sonuna gelmiş olacağız.
Kanala ne yapsınlar abi?
Kanala abone olun arkadaşlar. Orada oldukça mutlu görünen bir abone ol tuşu var. Ona basarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Ve çekim hikayelerini kaçırmayın.
Bir de yorum yapsınlar değil mi?
Çok güzel. Tabii yorum, yorum da istiyoruz. Yorum bedava ya. Bedava. Yorum bedava.
Bugün ne çektik abi?
Bugün portakal çektik. Washington portakal çektik.
Bol bol C vitamini.
Bol bol C vitamini ama muhteşem bir e, yani portakal bahçesine gittik. Muhteşem insanlarla tanıştık. Şiar abiyle tanıştık. İsmi de çok orijinal. Şiar e, Kürtçe'de lider yok. Farsça'da lider demekmiş. Kürtçe'de ne demekmiş onu bilemedim. Söyledi. Uyanık demek.
<laughs>
Kürtçe'de de uyanık. Teşekkür ediyoruz.
Ee,
Bu pilotumuz Cengiz'e saygılarımızı selam. Asıl pilot Cengiz ya, biz co-pilot oluyoruz değil mi?
evet abi. Kaç kamera çalıştık bugün abi?
Bugün e, iki kamera çalıştık. Yok, üç kamera çalıştık. Bir de drone vardı, doğru değil mi? Bir tane yedeklerimiz de vardı.
Evet, üç kamera.
Yedekleri kullanmadık. E, dört K Full H D arasında gittik geldik ama Full H D çektik. E, bence yani kullanacağım mecraya göre çekim yapmak çok daha mantıklı. E, çünkü bunu montajlarken de problem. Bir de e, istediğin hızlarda kullanamamak da problem.
Ya bu programı izleyenler sizi tanıması için söylüyorum. Siz kimsiniz?
Ben, ben Mahmut Yıldırım. E, esasen seslendirme sanatçısıyım ama prodüksiyon işiyle uğraşıyoruz. Berk kardeşimle beraber. FLYTÜRK'te Berk, e, ben de kendi prodüksiyon şirketim. Beraberce Action Prodüksiyon, e, yani Action Yapım diyoruz.
Adı ne?
İkimiz beraberce FLYTÜRK ve Action Yapım yıllardan beri beraber çalışırız. Güzel bir arkadaşlığımız var. Ee, ikimiz de e, restoran sektörüne girdik bilerek <laughs> bilmeyerek ama <laughs> evet, yani bindik bir alamete <laughs> evet, gidiyoruz kıyamete muhabbeti.
Evet, ben seni gördüm diyor onu. <laughs> Dedim Mahmut abi girdi herhalde, demek ki bir hayır var bu işte. Pek hayır görmedik ama.
Ama, e, görürüz inşallah. Pandemi geldi abi, ne, ne yapalım ya.
Hmm.
Herkesin başında malum. Fakat e, çekim yapmayı seviyoruz. E, özellikle yapım noktasında ciddi çalışmalarımız var ve siz değerli dostlarımızın mekanlarına da gelip çekimler yapmak isteriz. Belki bir çekim hikayesini de orada paylaşırız. Belki e, Yemek tanıtırız. Ya da mesleğinizi tanıtırız. Bambaşka şeyler yapabiliriz. Bu tamamen sizin hikayenizin güçlü olmasıyla alakalı. Değerli Berk Dingil kardeşime çok teşekkür ediyorum. Yol boyunca bizi çektiği için. <laughs> Yani projenin ana sahibi değerli Berk kardeşime selamlar ve teşekkürler. Buradan bizi dinleyen herkese tekrar diyoruz ki çok teşekkür ederiz. Orada oldukça mutlu görünen bir abone ol düğmesi var. Ona basmanızı ve bizi takip etmenizi rica ediyoruz efendim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.